Sen anlatırken şunu düşündüm. Aslında yeni nesil iş modeli bu. Ne istediğini biliyorsun ama aynı zamanda da akıştasın.
Evet. Biraz cesaret mi katsak, biraz güçlü kadın imajı mı versek derken benim çok hoşuma gitti aslında.
Hı hı. Özgün olmak, kendine has olmakla ilgili de bir takıntım var diyeyim. Seviyorum öyle olmayı.
Evet. Çok şey değişti bence yani eski hayatımı hatırlamıyorum şu an.
Bu kadar hırs, bu kadar toprak, bu kadar mal mülk, insanlığın içindeki açgözlülük. Bugün Dare markasının kurucusu çok sevgili İpek Sever'le birlikteyiz. İpek markasını yaklaşık dört yıl önce kurdu ve ben de aslında İpek'le olan arkadaşlığımızdan dolayı bu markanın oluşum sürecine şahit oldum. Ayakları yere basan, Türkiye'yi uzun vadede uluslararası olarak da güçlü bir marka olarak temsil etmeye aday genç bir marka. Hoş geldin İpek'ciğim.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim davetin için.
Ne demek? Ben de teşekkür ederim gelebildiğin için. Küçük bir bebeğin var şu anda.
Evet.
Ee, onu bıraktın ama okula başlamış. Ee, çok sevindirici.
Evet, çok yeni. İki hafta oldu da.
<laughs>
Biz de yeni alışmaya çalışıyoruz bu tempoya. <laughs>
Harika. Aslında sen iki bebek sahibisin diyebilirim.
Evet.
Biri Kemal, biri de Dare markası. Nasıl kurdun bu markayı? Neden jean yapmayı seçtin?
Ya şöyle, biz klasik pandemi dönemiydi. Pandemi döneminde bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. Ben o dönem P R ajansında çalışıyordum. Yeni ayrılmıştım. Ee, hep kıyafetlerle ilgili bir şey yapmak istediğimi biliyordum zaten. Yani hayatım boyunca böyle annem de söyler, küçükken hep kendin giyinmek isterdin, hiç kimseye giydirtmezdin kendini der. Sonrasında da zaten bunun üzerinde okudum üniversitemi de. Sonrasında Türkiye'ye döndüğümde, Londra'da okudum üniversitemi. Türkiye'ye döndüğümde işte pandemi dönemi dedim ki hani ne yapabilirim, artık kendi işimi kurmam gerekiyor. Dünyanın da ne olacağı belli değildi. Biraz da kaygılarımız vardı o dönem. Kendi işimi kurmam gerektiğine karar verdim ve kıyafet olduğuna da yüzde yüz emindim, inanıyordum. O yüzden tasarımcı olmak istediğime karar verdim. Ama e, jean şöyle gelişti. Ben daha çok aslında kazak ceket kadınıyımdır. Daha çok kazak ceket severim. Hani aynı şekilde çizmeyi de daha çok severim, tasarlamayı da daha çok severim. Ama biraz daha risksiz de bir şeye girmek istedim ve herkesin dolabında ihtiyacı olan, yani zorunda oldukları bir şey olsun da istedim. Ve jean aklıma geldi. Hem o dönem biraz market araştırması yaptığımda da hem priceable bir şey yapmak istedim. Yani biraz ortada olmak istedim.
Hı hı, hı hı.
Çünkü baktığımda ya çok pahalıydı ya da çok uygun fiyatlardaydı. Ben biraz daha orta range bir şey, bir marka kurmak istedim. Herkese hitap etsin istedim. O yüzden jean'e girdim. Biraz kendi tarzımı yansıttım jean'de. Biraz çıkmaya da çalıştım kendi tarzımdan. Çünkü herkesin beğenmediği bir tarzda da olabilirim. Herkesin çok beğendiği bir tarzda da olabilirim. Tamamen herkese hitap etmek istedim. O yüzden pandemi döneminde bu yola girdim. Yaklaşık bir buçuk iki senemi aldı. Sonrasında iki bin yirmi üçte ilk yılımızdı, Mayıs ayıydı.
Ve ben e, marka hazır olduğunda da üç aylık hamile olduğumu <laughs> biliyordum tabii. Aynı anda hem hamileliğim hem işim, yani iki, iki bebek gerçekten demin dediğin çok doğruydu. İki bebek aynı anda büyüdü, doğdu. Öyle bir yola çıktım. iki bin yirmi üçte ilk kurdum markamı. Sonrasında işte iki sene oldu şimdi. Jean markası olarak yola çıktım ama yanında getirdiği aksesuarları da oldu. İşte hoodie'ler yaptım, tişörtler yaptım, eşofmanlar yaptım. Yaz koleksiyonu da bir iki bir iki yeni başladım. Bir elbiseydi, işte havlu takımlarımda. Jean'in yanında havlu takımları yaptım. Onlar da çok ilgi gördü. Onlar ilgi görünce yazın havlu şort yapayım, üst yapayım derken onlara da biraz girişmiş bulundum. Şimdi bebeğim biraz daha büyüsün ki yurt dışına açılabileyim iste-, istiyorum. İlk başta hedefim aslında direkt yurt dışına açılmaktı ama bebek işte yeni doğdu, büyüme evresi vesaire hiç bırakamadım da, onunla da gidemedim.
Hı hı.
Şimdi inşallah seneye bir yurt dışı planım var.
Çok güzel. Aslında ben biliyorum sen Londra'da okuduktan sonra bir ayağında orada, ailen de, sen de, eşin de.
Evet.
Dolayısıyla önünün açık olduğunu düşünüyorum. Tabii şu anda dijital olarak online satışlar da mümkün ve hani hakikaten kalitesi çok güzel yaptıklarını, benim üzerimdeki de şu an Dare Jean.
Aynen.
Çok rahat. Çünkü bazen hani kot pantolonlarda böyle giydiğinde bir konforsuzluk olabiliyor. Sanki eşofman giymişsin gibi ama çok şık, kalıpların da çok güzel. Dolayısıyla ben çok iyi olacağını düşünüyorum gelecekte. Peki markanın çıkışında şöyle bir söylemle çıktınız. Do you dare? Yani cüret eder misin diye.
Evet.
Bu ismi nasıl buldun? Sen mi buldun? Aslında çok güzel olmuş bana göre.
Ya, e, Would You Dare diye çıktık ilk çıkışımızda.
Hı.
Şöyle oldu, biraz o sırada ben biraz yönlendirildim. Çok güzel bir ekiple çalıştım aslında. Çok memnunum o yönlendirmeden de. Biraz böyle jeanleri gördüklerinde hani wow, bazı modeller çok güçlü, bazı modeller işte biraz böyle ke-, seni anlatıyor derken acaba biraz ces-, ya isminden de dolayı tabii, Dare isminden de dolayı biraz cesaret mi katsak, biraz güçlü kadın imajı mı versek derken benim çok hoşuma gitti aslında.
Hı hı.
O yüzden hadi yapalım ne çıkar, tamamen spontane de oldu biraz. Çekimlerde de böyle biraz o havaya da girdik. Çekim sıra esnasında yaparken aa bu Would You Dare inanılmaz bir isim oldu şu an dedik. Hani Dare'le beraber ağzımızdan çıkan bir cümleydi aslında o bizim. O cümleyle beraber işte pantolonları da biraz ekleyelim derken bu düğmelerimizin içinde, e, bir küçük quote bıraktık o yüzden Would You Dare gibi.
Ha, harika.
Orada kendimiz yazdık. Biraz brand image olsun da istedik aslında.
Hı hı.
İlk koleksiyonumuzun da biraz güçlü çıkması adına böyle bir quote'u tercih ettik. Bence çekimlerle de çok güzel uyum sağladı. Kotların kendi stiliyle, kendi kalıplarıyla, tarzıyla da çok uyum sağladığını düşündüm. O yüzden öyle bir şeye karar verdik ve devamında da onu devam ettirmek hedefimizdi.
Biraz yolda değiştirmiş bulunuyor olabilirim. <laughs> Çünkü bizim arka ceplerimizde bir Dare etiketlerimiz var. O aslında bizim biraz markamızı tanıtma amacımızdı. Sonrasında yolda biraz ben onu renklendirmek istedim.
Hı hı.
Biraz renkli bir kız olduğum için aslında yine biraz kendimi katmak istedim. İşte kırmızısını yaptım. Daha başka rengine geçemedim. Henüz kırmızıyı yapabildim sadece. Kadifeye girdik biraz. Kadifede de kırmızı rengimiz olsun dedik. Orada da böyle güçlüden çok romantik bir kadını hedef aldık.
Hı hı.
Hepsinde böyle farklı bir hikaye olsun istedim. Hikayeleştirdim istedim. Hani bu benim main koleksiyonum, jean koleksiyonum kalsın, Would You Dare kalsın. O bizim o cesur e, hikayemiz olsun. Kırmızı değerimiz de romantik bir kadını anlatsın. Belki gelecekte yeşil olur, mavi olur, sarı olur tabii bilemeyiz.
Çok güzel.
O da başka bir kadının hikayesini anlatsın istedik.
Aslında sen yeni nesil iş modelini anlatıyorsun, biliyor musun? Seni dinlerken tabii şimdi hani yaş olarak da ben senden büyüğüm. Hatta İpek bana abla diyor konuşurken.
<laughs>
<laughs> Fatoş abla.
Evet.
Ee, samimiyetimizden dolayı çok seviyorum seni ayrıca da biliyorsun.
Tabii ki. Ben de aynı şekilde.
Sen anlatırken şunu düşündüm. Aslında yeni nesil iş modeli bu. Ne istediğini biliyorsun ama aynı zamanda da akıştasın.
Evet.
Bazı kararları akışa göre belirliyorsun ve aslında biz pandemiden sonra belki hepimiz böyle biraz buna evrildik.
Veriyorum.
Çünkü eski iş modelinde her şey daha belli, daha sabit, daha tak tak sınırları var. Ama yeni iş modelinde aslında daha dinamik, daha esnek, daha akışa göre belirlenen, Dare de biraz o şekilde yetişiyor anladığım kadarıyla.
Doğru.
Akışa göre kendi yolunu buluyor. Aslında bu senin bir felsefen gibi şu anda.
Doğru. Aynı yerde kalmak istemedim. Biraz hem sıkıcılaşmasın, hem biraz kendi istediğime de girmek istedim. İnsanları da düşün, hani sonuçta bin bir türlü insan karakteri var, bin bir türlü zevk var, tarz var vesaire.
Tabii.
Hani herkes benim tarzımı beğenmek zorunda değil. Biraz onu açmam gerektiğini de düşündüm. O yüzden böyle ya moda kızı asla değilim. Hani sezon kızı hiç değilim. Modaya uyum sağlamak hiç benim tarzım değil. Sezona da uyum sağlamak hiç tarzım değil. O yüzden o yolda biraz daha böyle çetrefilli mi denir? Ne denir bilmiyorum.
Çetrefilli.
Çetrefilli. <laughs> Biraz çetrefilli bir yol seçtim. Hani risk aslında. Yani herkes çünkü daha çok moda neyse ona yöneliyor halkımız. Ama işte ben de biraz kendime göre yol almaya çalışıyorum diyeyim.
Doğru. Sen peki kendi günlük giyim tarzında trendleri takip ediyor musun? Yani bu illa kıyafetle değil, ayakkabı, çantayla da olabilir, mücevherle de olabilir mesela. Ee, yoksa ben beğendiğimi mi alırım diyorsun? Nasıl bir e, alışveriş alışkanlığın var?
Ben beğendiğimi alırım diyorum. Ama şöyle bir şey oluyor. Mesela o sırada bir trend oluyor. Ne bileyim, ceket olsun, ayakkabı olsun bir akım ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Diyorum ki ay yok diyorum ya ben bunu trend diye almam yani. Ben bu bana hiç yakışmaz diyorum.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsun üç ay sonra ben onu çok beğenmeye başlıyorum. Bazen öyle şeyler tabii ki olabiliyor. Ama genel olarak yani kendime yakıştırmadığım, kendi tarzım olmayan hiçbir şeyi moda diye almıyorum. Çünkü benim işte dediğim gibi kıyafetleri çok seviyorum. Mesela evden çıktığımda markete giderken bile benim ayrı bir eşofman takımım vardır.
Uçakta ayrı bir takımım vardır. Evde uy- uyumadan önce televizyon izlerken bile ayrı bir eşofmanım vardır. Yani kendimi güvende hissetmiyorum. Eğer istemediğim ya da öylesine bir şey giyersem. Yani o dışarıya da yansıttığımı düşünüyorum o güvensizliği.
Hmm.
O yüzden kesinlikle trend de diye bir şey almıyorum bence.
Evet, e, hot moda dedikleri bu işte bir parça popüler oluyor mesela. Ne bileyim hani bir tane Prada tişört popüler oluyor.
Evet.
Herkes gidiyor onu alıyor. Körü körüne onu takip etmek benlik bir şey de değil mesela. Ben hatta açıkçası herkes aynı parçayı kullanıyorsa benim kullanasım gelmiyor mesela.
Onu da diyecektim.
Yani <laughs> biraz öyle bir şey var.
Yani o babetler mesela, babetleri düşünüyorum. Yani herkes de artık o kadar görmeye başlayınca da yok ya diyorum. Ben bunu çok beğensem de bir noktadan sonra almayacağım diyorum.
Evet, evet. Çünkü aslında o e, hot fashion dediğimiz şeyi takip etmeye başladığında bana göre bir zümreye de ait olmaya başlıyorsun ve o gruplaşmadan da çok hoşlanmıyorum ben açıkçası.
Evet. Kesin.
Hani görürsem ben de senin gibiyim, beğenirsem aa dur bu güzelmiş deyip alırım ama bazen de beğensem de ay yok ya bu şu an herkesin elinde ben bunu kullanmam diye de almadığım oluyor açıkçası. Benim özellikle popüler şeylerden, özellikle tabii kırk sonrası da biraz iyice değişmeye başlıyorsun.
<laughs> Evet.
Bir de benim mesela sen de seni de öyle görüyorum. Özgün olmak, kendine has olmakla ilgili de bir takıntım var diyeyim. Seviyorum öyle olmayı.
Evet.
Sen de çok kendine hassın. Yani moda zevkini sosyal medyanda yansıtıyorsun. Ben de görüyorum zaman zaman. Çok tatlı kombinler yapıyorsun. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok özgün. Herkesinkinden çok farklı, kendine has.
Ya teşekkür ederim.
Yani e, çok e, böyle tatlı ve aynı zamanda şık bir tarzın var. Tabii ki biz kadınlar alışverişi seviyoruz hepimiz ama görüyorum ki sen böyle uzun vadeli parçaları da tercih ediyorsun alışverişlerinde.
Ben çok siyah pantolon, beyaz tişört kızı olmadım işte. Yani onları çok yapmayı severek yapıyorum. Evde kendi kendime evde oturup kombinleyeyim, giyeyim. Mesela yarın en basit yani o öğlen bir kahve içeceksem bile bir arkadaşımla ki çok yakın arkadaşım olsun hiç önemli değil. Yani bir gün önceden evde oturup pantolonla şu gömleğimi de giyeyim. Ay uzun zamandır dolabımda hiç giyemedim. Şunu şununla kombinleyeyim. Yani bayılıyorum. Sevdiğim bir şey o benim. Vakit kaybı gibi gelmez. Üşenmem, yorulmam. Hani çok hastaysam bile evde dolaşırken kendi kendime kombin yaparım. Bunu da haftaya gideceğim yerde giyerim derim. Severim yani kendi tarzımı bulduğumu düşünüyorum açıkçası. Kendime yakışanı ve kendi taşıyabildiğim şeyi giydiğimi düşünüyorum. Onları da böyle evde ufak oyunlarla matchleyebildiğimi yani seviyorum. <laughs>
Kesinlikle. Zaten aslında moda eğlenceli bir şey olmalı.
Evet, kesinlikle.
Moda keyif vermeli. Yani bir stres ve e, takıntı oluşturmamalı kişide. Ben bazen görüyorum sadece moda olduğu için bir parça giyiyor ama o parça o kadar rahatsız ki.
Evet.
Hani oturamıyor, işte kalkamıyor. Yani Oscar törenlerinde de mesela e, oradaki kıyafetler, yani kıyafet öncelikle Kişiyi e, rahat ve şık hissettirmeli.
Of, evet.
Yani sadece bir şıklık ama hiç hareket edememek o hiç benlik değil.
İyi hissetmek lazım içinde bence kıyafetin.
Kesinlikle.
Kendini iyi hisset. Bir de şunu belirteyim. Ben kesinlikle kendim, beni çok güzel gösterse bile o elbise, o elbise rahatsızsa bir dakika bile içinde duramıyorum. Yani bazıları var tabii ki mesela şıklık ya da güzellik daha önemli diyen, yani böyle bir korseler giyiyorlar, bellerini o kadar sıkıyorlar ki yok yok, yani çok güzel duruyor gerçekten ve o rahatsızlıktan da hiç rahatsız değiller. Ama ben hiç o olmadım. Ben rahat olayım. Hem taşıyayım, güzel şık dursun ya da spor giyiniyorsam spor dursun. Ama içinde rahat olmam lazım ki o enerjiyi de dışarıya vereyim. Ben de iyi hissedeyim. Herkes de beni iyi görsün, iyi hissetsin. Yani tamamen mottom o bence benim.
Evet, kesinlikle ben de. Yani
O yüzden pantolonlarımı da rahat yaptım bence.
evet, belki de ondan. Acayip rahat gerçekten de.
Evet.
Böyle elastik kumaşı çok güzel.
Bir iki tanesi var yani böyle sıkı sıkı tok duran. Çünkü isteyen de var sonuçta o tokluğu, o sıkılığı.
Tabii.
O yüzden ama genel olarak rahatlığa önem verdim yani.
Tabii. Peki anne olmak seni nasıl değiştirdi İpek? Değiştirdi mi? Böyle Kemal'le ilişkinizi görüyorum ben, çok tatlı maşallah, çok da seviyorum. Hayatında neler değişti anne olduktan sonra?
Çok şey değişti bence yani eski hayatımı hatırlamıyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Eskiden oradan oraya giderdik, oradan oraya zıplardık. Yani bir enerji bombası yaşardık. Her şeyi yapmaya hevesliydik. Şimdi bakıyorum evden uzaklaşıyoruz. Akşam yemeğe gidiyoruz. Dönüyorum koşarak oğlumu özledim diyorum. Yani beni daha sevgi insanı yaptı bence oğlumun olması.
Hı.
Eskiden böyle çok sevgimi gösterebilen de bir insan değildim karakter olarak. Hani antipatiklikten bahsetmiyorum, bu başka bir şey.
Hı hı.
Bu karakterle alakalı bir şey bence. İnsanlara da sevgimi göstermeyi çok herhalde doğru bulmuyordum yani. O benim bir koruma mekanizmamdı.
Olabilir.
Şimdi Kemal'le beraber herkese sarılasım geliyor.
<chuckles>
Herkesi çok seviyorum. Herkese çok tatlıyım. Herkese çok şekerim. Beni biraz açtığını düşünüyorum Kemal'in.
Ne kadar güzel. Çok güzel bir şey söylüyorsun aslında.
Bence çok güzel bir etki yarattı bende.
Eee, bazen de çünkü kadınlar anne olduğunda takıntılı bir insan haline gelebiliyorlar. Eee, daha obsesif, böyle hani zamanlaması, çocukla ilgili konular, çocukla ilgili konular kadar hayatın öteki alanlarında da kendilerini çok kasmaya başladıklarını görüyorum.
Doğru. Çok öyle anne tanıdım. Lohusalığı çok uzun sürmüş anneler de tanıdım. Çocukla beraber kaygıları çok artmış anneler de tanıdım. Ben yapısal olarak çok rahat bir kızdım. Çocukla evet biraz korktum. Acaba biraz panik bir kız, evhamlıyım. Yani rahatım ama çok evhamlı bir kızım da.
Hı hı.
Aman karşıdan karşıya geçiyorsun, araba gelebilir. Aman topluluğa giriyorsun, biri bir şey yapmasın.
Hı.
Çok korkularım var öyle. Uçak gibi mesela. Ama şimdi görüyorum ki bu Kemal'le beraber iki katı artmadı. Normal aynı yerdeyim ama rahatlığa bir tık daha atlamaya çalışıyorum ki çünkü o çok ince bir çizgi.
Hı.
Yani Kemal yarın büyüyecek, tek başına gezmeye başlayacak.
Doğru. Tabii, tabii.
Şu an okula başladı. Yani dört saat bile olsa evde değil, başka birileriyle.
O yüzden kendimi çok güzel <laughs> sakinleştiriyorum. Ama iyi olduğumu düşünüyorum. Ben Loğusalı da öyle yaşamadım. Yani rahattım. Eşim de sağ olsun çok destek verdi yani evde. Onun desteğine de hiç göz ardı edemem. Ama kendimi de güzel rahatlattığımı düşünüyorum. Hiç takıntılı bir anne olmadım. Hiç kuralcı biri olmadım. Hala aynı rahatlıktayım. Zaman zaman tabii korkular artabiliyor.
Harika.
O büyüyünce ne olacak, büyüyünce ne olacak diye ama iyiyim ya.
Tabii.
Şey değilim yani, kaygılı değilim.
Peki İpek Sever kimdir desek üç kelimeyle nasıl tanımlarsın kendini?
Arkadaşlarıma sorsanız çok rahat biriyim işte demin dediğim şey gibi. Bu arada eşime sorsanız ultra rahat bir insanım. <laughs> Çünkü kendisi çok programlı ve planlı olduğu için hani hep şey der bana, İpek sana kalsak hiçbir şey yapamayacağız der. <laughs> Gerçekten belki bana kalsa hiçbir şey yapamayacağız ama ben o enerjiye inanırım. Mesela rahat olalım, rahatlık o enerjiyle gelir, yaparız, her şey hallolur. O kafaya inanırım. O yüzden belki de rahatım hayatta. Yani plan program yapmam, evde yatarım aman hallederiz derim. Yani o tip bir insan, o karakter bir insanım. Birincisi rahatlığım bence. İkincisi çok korumacıyım. Yani gereksiz korumacıyım. Ailemi saymıyorum zaten ama sevdiğim insanı da çok korurum. Yani bana ekstra bir şey söylesin sevdiğim bir insan hakkında bir ama şöyle olmuştu desin. Yo, yani beni ilgilendirmiyor öyle bir şey olması. O onu ilgilendiriyor derim. Ve sertleşirim.
<laughs> Güzel bir şey ama.
Yani evet. Yani yeri geliyor güzel oluyor, yeri geliyor yoruyor.
Tabii.
Beni yoran bir şey tabii. Üçüncü, neşeli diyebilirim ya. Neşeli bir insanım. Hiç negatif bir insan değilim. Olur derim, ya, hayır, hiç yargılamam. Yargı bende sıfırdır. Yargı hiç yoktur. Belki neşeyle yargıyı öyle bağdaştırmış <laughs> olabilirim. Hani herkes bana bir şey anlatıyor. E, yapmış olabilirsin. Bu normal. O gün ne hissettiysen o yüzden yapmışsındır derim. Neşeli derim, yargısız derim.
Evet. Gerçekten ben seni genç kızlığından beri tanıyorum.
Evet.
Hayata hep böyle güzel bakan, insanlara güzel bakan bir insansın. Yani sevgini çok gösteremesen de olur olduğun gibi o kadar pozitifsin ki aslında oradan da hani bir sevgi enerjisi geliyor senden.
Aynen. Evet, belki. Bak sen dışarıdan öyle görmüşsün mesela.
Evet, evet. Şimdi düşününce mesela seni ilk tanıdığım zamanlardan beri hep çok pozitif, çok tatlı, böyle dışarıya da hep pozitif vibe veren, e, bir insan oldun. E tabii işte böyle insanlar zaman zaman suistimale uğrayabiliyor biliyorsun. Kalbini hemen açmak gibi bir özelliği olabiliyor.
Aa tabii.
Var mı senin de öyle? Hemen güvenir misin? Hemen kalbini açar mısın?
Hiç, yok.
Dostluklarında özellikle.
Yani hiç. Zaten yeni insan çok hayatıma almam. Çok nadirdir yani. Tabii şu an çocuk annesiyim. Anneler grubumuz, annelerimiz, okul falan.
Tabii. Yeni başladı.
Şu an çok pozitifim. Yani şu an hiçbir problem yok ama o çocukla alakalı bir şey bence.
<laughs> Tabii.
Çünkü çocuğumun aynı okulda okuyacağı arkadaşları vesaire. Herkese dediğim gibi sarılıyorum yani. Sevgi pıtırcıyım şu an. Gerçekten içimden geldiği için ama gelmese yapmam.
Ama kimseye kalbimi açmam bence. Çünkü ben his değil de böyle gözlemlerime çok inanırım.
Hmm.
Yani bir insanı, bu beni yorar mesela. Bir insanı analiz ederim direkt. Hani gördüğüm anda.
Hmm.
Biraz burçlara da inanıyorum. Burçlar da beni biraz terazi.
Sen ne burcusun? Terazi.
Teraziye oğlan. O yüzden hani güçlü.
Hmm. Sezgilerin de güçlü.
İkizlere hemen anlıyorum. İkizlerle çok iyi anlaşıyorum.
Öyle mi?
Mesela enerjim uyuduğu an ne burcusun diyorum.
Ha.
İkizler kesin çıkıyor yani.
Ya. <laughs>
O yüzden zaten en yakın arkadaşlarım hep ikizler. O yüzden böyle sezgilerime ve kendi düşüncelerime çok güvendiğim için herkese kalbimi açmam, açab- açmam gereken insanı biliyorum diyeyim.
Hı hı. Peki hayatta en cesurca yaptığını düşündüğün şey neydi? Hani cesaret etmek, e, would you dare dedik.
Ay çocuk galiba tabii ki. <laughs> Yani tabii ki çocuk.
<laughs>
Şu an baktığımda çocuk yapmak cesaretmiş yani. O an düşünmüyorsun tabii yani yapayım çocuğum, çocuk istiyordum zaten, isteyerek yaptım.
Değil mi?
Ama o an bunun sorumluluğunu farkında değilsin yani doğduktan sonra her şeyi farkına varıyorsun.
Kesinlikle. Ama dünyanın en güzel şeyi değil mi?
Çok güzel bir şey yani.
<chuckles>
Herkese tavsiye ediyorum isteyen.
Peki kadın girişimcilik yönünden de bir sorayım sana. Türkiye'de bu markayı kurdun. Tabii bir kadın girişimci olmak her zaman konuşuyoruz. Ee, ekstra zorluk getiriyor diyoruz. Bazı sektörlerde de kolaylık getiriyor diyoruz. Seni zorlayan herhangi bir şey oldu mu bu, e, marka kurma sürecinde ve yolculuğunda?
Kadın olmam konusunda bir zorluk yaşamadım. Çünkü benim hep babam da arkamdaydı bu üretim kısmında.
Hmm. Bir erkek enerjisi var.
Evet, o da bana çok destek oldu sağ olsun. İlk zaten çıkışımızda o bana buldu üreticileri de, fabrikaları da vesaire.
Hı hı.
O yüzden hani ona güvendiğim için zaten kendimi çok bir şeyde hissetmedim.
Hı hı.
Güvensiz bir alanda hissetmedim. E sonrasında da ya en çok zorlandığım şey aslında üretim oldu. Yani üreticiler değil de markaya bazında söylersem eğer, kendimi de ortaya katmazsam üretim kısmı bence benim markamda en zorlandığım şey.
Hı. Hı hı. Kaliteyi tutturmak mı mesela, nasıl?
Kaliteyi tutturmak, kalıbı tutturmak, kumaş bulmak, ekonomik açıdan da çok zorlandı. Çünkü artık her şey de çok fiyatlandı, pahalandı.
Tabii.
Artık yetişmek de imkansız gibi bir şey oldu.
Evet.
O yüzden yani bu alanlar beni en zor. Yoksa reklamdı, davetti, yani onları seve seve yaptım.
Hı hı.
Reklamları seve seve çıktım. Fotoğraf çekimlerini seve seve yaptım. Yani onlarda hiç yorulmadım. Hiç de şikayet etmedim.
Hı hı.
Ama üretim kısmına gelince yani her gün kafamı yastığa boğmak istiyordum.
Evet.
Yani kalkıp bugün gitmek istemiyorum, biriyle daha kavga etmek istemiyorum diyordum.
<chuckles> Yani haklısın, evet. Tabii bu üretim maliyetlerinin çok artmış olması hepimizi zorluyor.
Çok.
Hatta, e, bu zamanda, e, yatırım yapmak, marka kurmak, hani bunlar çılgınlık falan diyor insanlar biliyorsun. E,
Çılgınlık bence de. Şu an kimse yapmasın zaten.
değil mi?
Şu an kimse yapmasın.
<chuckles> Yani evet, şu anda paradan para kazanma devri diyorlar yani.
Tabii. Çok doğru diyorlar.
E, ama bir üretkenlik lazım, e, yaratıcılık lazım.
Evet işte.
Yani mesela ben de öyle bir kadınım, sen de öyle bir kadınsın. Yani bizler duramıyoruz, bizler bir şeyler yapmak istiyoruz, üretmek istiyoruz, e, yeteneğimizi ortaya koymak istiyoruz, know-how'umuzu değerlendirmek istiyoruz. Aslında bu hepsi buradan çıkıyor. E, ve e, Türkiye'yi de temsil edecek, özellikle uluslararası arenada temsil edecek marka olması çok değerli bana göre.
Kesinlikle.
Ben eminim Dare de onlardan biri olacak. Çünkü çok avantajı da var Türkiye'nin bir yandan üretim olarak.
Evet.
Hem kaliteli yapabiliyor Türkiye, hem iyi ham maddeyi bulabiliyor.
Tabii.
Nispeten tabii maliyetler yüksek kalıyor desek de yine de bir tık daha avantajlıyız sanki.
Yine en iyi fabrikalar bizde baktığın zaman.
Evet, evet,
Yine en iyi üreticilerimiz bizde baktığın zaman. İşte bir tek maliyetlerden şikayet ediyoruz ama dediğin gibi yani evde oturmak da bir çözüm değil. Yani oturabilecek insanlar da değiliz. O yüzden yani çalışmak ve üretmek bizim genimizde var gibi.
evet. İstihdam sağlamak.
Evet, aynen öyle.
Hani bunlar da aslında ülkeye de hizmet, katkı.
Tabii ki, aynen.
Ben öyle görüyorum.
Yani yurt dışında bir Türk markasının olması ne kadar güzel bir şey.
Kesinlikle. Ben gurur duyuyorum yurt dışında gördüğümde.
Evet.
Ve evet, yani ve Türk tasarımcılar çok iyi gidiyor.
Bak tüylerim diken diken oluyor mesela öyle deyince.
Yani şu an e, Londra'da Harrods'ta, Selfridges'te gittiğinde bir sürü Türk tasarımcı var.
Kesinlikle. Var. Doğru.
Hani ve çok gurur verici gerçekten.
Tabii ki.
Hep mücevher olarak da ben yani gurur duyuyorum. Mesela işte Kısmet by Mika yeni açtı biliyorsun Londra Bond Street'te.
Kesinlikle. Aynen gördüm.
Çok gurur verici bir şey. Yani Türkiye'den çıkan bir marka olması.
Bence de.
E işte Selfridges'e gittiğinde Zeynep Kartal'ı görüyorsun. Türk bir tasarımcı olması kıyafetleriyle.
Kesinlikle.
Yani hem hem tanıdığım hem çok etkilendiğim kadınlar hem de markalarıyla güzel bir yerlere gelmişler. Bizlere de ilham oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Bizim böyle tatlı popüler kültür sorularımız var. Sana da onları <laughs> sormak istiyorum.
Tabii. <laughs> Gönderin gelsin.
Ee, <laughs> çok takıntılı olduğun bir şey var mı?
<laughs> Hı.
Yani böyle etrafında yakınlarının bildiği, belki kimsenin çok bilmediği ama bu beni çok yoruyor dediğin bir takıntın.
Şimdi bu takıntımı bilmiyorum. Mesela peçete tutamam. Bu bir tak evet.
Öyle mi?
Yani peçeteden peçeteye göre değişiyor.
Allah Allah. Kağıt peçeteyi mi tutamıyorsun?
Mesela kağıt peçete tutamam. O havlu peçeteleri bu mutfaklarımızda duran havlu peçeteleri falan imkanı yok.
Evet. Ay çok enteresan.
Yanımda biri dokunduğunda bile arkamı dönüyorum, bakamıyorum.
Peki bunun kökenini hiç araştırmayı düşündün mü?
Hayır, nasıl araştırabilirim? <laughs>
<laughs> Hayır, bu senin belki çocukluğunda yaşa...
Şöyle bir anı hatırlıyorum çocukluğumdan kalan. Annemle bir sahne hatırlıyorum. Annemin şöyle bir şey dediğini. Bir gıcırtı sesi oldu. Peçeteden gelen bir gıcırtı sesi. O mu yaptı, ben mi yaptım emin değilim. Ay yaptı bir anda ve böyle bir sahne hatırlıyorum. Bana oradan kaldı. Bu pis bir şey ya da kötü bir şey diye çok küçüktüm herhalde. Yaşımı bile hatırlamıyorum. Sadece o sahne var aklımda.
Olabilir.
Bence oradan kalan bir şey. Bu takıntı mı dersin bilmiyorum, huy mu dersin.
Ama böyle çok çok inceleri dokunabiliyorum. Hani başka, yani yemekteyken alırsın kucağına koyarsın ya kumaş peçeteleri.
Evet, kumaş peçete. Evet.
Yani şöyle alıp koyuyorum kucağıma.
Peki sen ama masa örtüsüne dokunabiliyorsun ama aynı kumaştan yapılan peçeteye dokunamıyor musun mesela?
Evet. Yok, o gıcırtı falan ya o orada o ortamda bulunmayayım yani.
Ay çok enteresan.
Zeki bazen unutuyor mesela, peçete alıyor, ağzını silecek <gasps> falan oluyorum. Yani ne olur biraz daha yapma diyorum.
Ay çok enteresan.
Öyle bir takıntım var. Bazı insanların pamuk olur ya.
Enteresan. Evet, evet.
Pamuk değil mesela, ben de pamuk dokunurum.
Ha, peçete.
Annem pamuk dokunamaz mesela.
Ha, sen.
Ben de peçete. O takıntımı bilmiyorum ama o var yani.
<laughs> Evet, takıntı tabii. Peki bir süper gücün olsaydı bu ne olsun isterdin ve bunu nasıl kullanmak isterdin?
Şimdi uçmayı düşündüm ama ben korkuyorum uçaktan da zaten. <laughs> Uçmayı düşünmeyeyim artık. Görünmez olmak isteyebilirdim. Ama kimsenin de düşüncelerini bilmek istemezdim aslında yani. Hiç beyin okumayı da hiç istemezdim. Bilmiyorum, başka süper güç ne var?
İnsanların içine iyilik ekmek,
Onlar böyle süper güçse tabii yani dünyaya bir barış getirmek isterdim yani. Herkes birbirini sevsin, herkes sevgi ve saygıyla yaşasın çok isterdim yani.
değil mi?
Kavga tabii ki olacak artık, o kadar realistikten çıkmayalım da. Böyle sevgi, barış.
Daha insani.
İnsanlar kendi hayatlarıyla yaşasın. Yani kimse kimseye dokunmasın. Kimse kimsenin hayatına müdahale edemesin. O zorunda kalınmak falan bana çok ters mesela.
Yani aslında tabii biz çok zor bir çağda yaşıyoruz. Yani gözümüzün önünde binlerce insan öldürüldü Filistin'de, yerinden edildi.
Doğru.
Kimse pek de sesini çıkarmadı. Biz tabii birey olarak, bizler bu ülkede birer vatandaşız. Ne kadar ne yapabiliriz ama koca koca devletler çok fazla sesini çıkarmadı. Bu aslında hepimizin vicdanında ağır bir yük olarak bu yüzyılın soykırımı olarak bence ileride tarihte yerini bulacak. Çok ciddi bir şey yaşanıyor orada Filistin'de.
Kesinlikle katılıyorum.
Çok üzülüyoruz. Keşke bunları sonlandırabilsek, değil mi? Böyle bir süper gücümüz olsa ve insanlar toprak için kavga etmese artık.
Keşke.
Yani çünkü hepimiz, ben de babamı yeni kaybettim biliyorsun. Sen de böyle dedende çok ağır bir acı yaşadın biliyorum. İşte sonuçta bu dünyadan bir beyaz çarşafla göçüyoruz ya hani. Yani bu kadar hırs, bu kadar toprak, bu kadar mal mülk, insanlığın içindeki açgözlülük aslında evet, bunu bir şekilde belki de keşke biraz hafifletebilseydik.
Aynen öyle. O hırsı da anlayamıyorum ben de. İnan ki. İşte süper gücüm olsaydı bunu yapmak isterdim.
Peki hayatın bir soundtrack olsa sence ne olurdu? Hangi filmin soundtrack'i olurdu? Var mı böyle yakın hissettiğin bir şey, sevdiğin?
Ay yani film demeyeyim de Friends olurdu tabii ki. Çünkü beni tanıyan herkes bilir. Yani bir Friends aşığı olarak.
Öyle mi? Evet.
Bir de hani çok dediğim gibi korumacı tavrımdan da arkadaşlarıma karşı da çok korumacı olmamdan da bence Friends olurdu. Yani evet, dizi diyelim biz ona.
Friends ben de çok severim.
Film demeyelim.
Evet. Tabii tabii olur. Dizi de olur. Hani ben
Hep ilk aklıma gelen hep Friends olur yani.
Friends çok tatlı.
Bana çok mutluluk verir. Hala çok mutluluk veriyor yani.
Evet, ben de çok seviyorum. Bir de oradaki o samimi e, arkadaşlık ilişkileri, herkesin birbirine hani iyi gününde kötü gününde dost olarak desteklemesi, O dostlukların sonra işte hatta evliliğe dönüşmesi, yani bence de o hikayeleri izlemek çok güzeldi.
Evet.
Sanki o dönemler daha tatlıydı dünya.
Bence de. Kesinlikle.
<laughs>
Zaten filmlerimiz, dizilerimiz de daha güzeldi o dönemlerde.
Değil mi?
Daha güzel mesajlar veriyordu. Daha sevgi doluydu. Her şey daha güzeldi.
Kesinlikle. İnşallah bizim çocuklarımız bugünkünden daha güzel günlerde geçirirler ömürlerini İpekçim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Çok keyifliydi seninle sohbet etmek, her zaman çok keyifli.
Ya benim için de öyle. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
İpek Sever'le moda, markası Dare ve anneliği üzerine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Eğer siz de izlemekten keyif aldıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.